Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EAFC Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu aralar herkes EAFC Mobile oynuyor. Yani EAFC Mobile. Ben de oynamasam olmaz yani arkadaşlar. Ama ben daha yeni yeni oyuna alışıyorum arkadaşlar. İsmim de şurada yazıyor, ben istek atmak isteyen olursa gelsin abi. Arkadaşlar Cuadrado'nun 98'lik olduğuna bakmayın siz. 101'lik aslında. Adamlarım yükseliyor, yükseliyor yavaş yavaş. Arkadaşlar bir tane şey var. Ne diyecektim? Yükseltme adamım var. Eğer Ronaldinho'yu mu yükseltsem biriktirsem mi diye karar veriyorum arkadaşlar. Bence biriktireyim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu aralar sizin için video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına da ben bir tane kısa bir short videosu atmıştım arkadaşlar. Siz futbolda neler yapmamı istiyorsanız, kaç sektirmemi istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Ama 15'in altında olsun. Mesela 12 falan diyebilirsiniz. Denerim arkadaşlar. Ama dünya turunu da denetebilirsiniz arada bir. Ben yorumlarda kısmından seçeceğim arkadaşlar. Siz yorum atın. Arkadaşlar şeyden ben size şey yaparım. Şey yaparım. Yani anladınız arkadaşlar. Ben sizin dediklerinizi yaparım arkadaşlar. Siz bana yorumlara bu videonun yorumlarına, bak herkes bu videonun yorumlarına yorum bıraksın arkadaşlar. Şunu şunu yap diye bırakın arkadaşlar. Ben sizin istediklerinizi yapacağım. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar ben hiç video çekmiyorum. Artık yeniden döneceğim YouTuber'la arkadaşlar. Bak adamdan her şeyim daha güçlüymüş. Adam sadece orta sahada iyi. Arkadaşlar ben Beşiktaş'ı seçtim. Bakın arkadaşlar, bak 101'lik gösteriyor Cuadrado'mu. Adamın sadece bir yüzlük bir 101'liği var. 201'liği bir tane yüzlüğü var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başladık arkadaşlar. Şimdi atak yapacağım arkadaşlar, bir dakika. Şuraya doğru gidelim.
Ne yapıyorsun? He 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 canım he. Dur alta kalkalım. En uzak nerede adam var? Uç. Ah be. Carvajal olmasaydı orada yapardım. Hayır. Atamadım. Kirle senin kalecim 101'lik olmaz. Lan, lan ne yapıyorsunuz? Yüzlük kaleciye gol mü atacaksın sen? Lan niye kaydı orada? Hayır. Ah. Hayır ya. Arkadaşlar ne diyecektim? Oyuna odaklanabilmek için konuşmamam lazım arkadaşlar. Geceler sensiz geceler. Çüş, ne o bitti. Neyse ben de su içeyim. Lan. Neyse otomatik var. Ama ben de oynayacağım. Bırakayım da çıkartsın. Çıkar ki. Oha lan nasıl çıkmadı? Hayır ya. Ya lan. O kadar oldu sen nasıl? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ama şimdi mi gol atılır? Her duraklatsaydın. Hayır gol atsaydım. Tamam anladık ya. Bizim kaleci de yüzü. Sen nasıl kurtaramazsın?
Tamam, nereden çeksem bakalım. Çektiğim yere bak, sanki gol olacakmış gibi. Bak ama şimdi nasıl gol atacağım. Lan! Tezgah lan bu. Ama gene korner. Hayır. Çüş. Hayır. Oh bismillah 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 bismillah. Bismillah bismillah. Oğlum kadro niye çıkartıyorum? Acılı Adana değil, acılı Miami. Amerikan. Ah! Ne? Neden bu kadar ciddisin hakem? Al bitti, adam yendi beni 1-0. Al. Senin gibi hakem diye ben. Neden bu kadar ciddisin? Homies ne ya? Canım çıkıldı. Arkadaşlar başka oyuna mı geçecek? Başka e-futbola geçelim mi arkadaşlar? Gelin e-futbola geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik e-futbola. Girerse inşallah bu sene. Heh, Konami tamam. Ah geceler. Arkadaşlar kaydı kapattım. Kapatır kapatmaz çıktım, geri girdim hemen. Acılı Adana değil, acılı Miami. Saat arkadaşlar 4'te EFC Mobile'den çıktım duraklat. Şimdi saat 5 arkadaşlar. Yani o kadar uzun kalmadım. Şaka, saat 4.06 idi. Oyundan çıktım, girdim bıraktım saat 4.06.
Şişeyi dövüyorum. Ah geceler, sessiz geceler. Of, çok net, çok net. Arkadaşlar Türkçe spiker de gelmişti ya yeni arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni yılınız mutlu, huzurlu, mübarek geçsin inşallah arkadaşlar. 2025'e geçtik bugün. 1 Ocak 2025. Şubat'ın 9'unda bak doğum günüm. Doğum günümü kutlamayı unutmayın arkadaşlar bana. Doğum günüm için like atın. Şimdi gol oldu yapalım bir kere. Gol olduyu ben ne kadar oldu? Bir aydır yapmıyorum. Ve hala bir kerelik gösteriyor. Sahtekar oyun. Ya böyle şansın ben. Neyse. Ağzına çiçeğim. Emek ister misin? Şimdi sözleşmeye girelim. Aa. 4 tane beleş. Burada, burada. Burada. Başka da yok. 1, 2, 3. Dördüncü yok. Dördüncü yok. Oo, buradan başlayalım. Hangisi çıksın, hangisi çıksın? İkisi daha yüksek. Aa, bu çıksın mı? David neydi lan bunun? Neydi lan bunun ismi? David Villa'ydı. Evet, David Villa. Bak David çıkar Villa. Nasıl şakacıyım ama. Abi çok kötü bir şey çıkacak. Hadi hadi göster. Ne çıktı? Ne? Ya çıkacak şey, ben bunu satarım ki. 250 tane varmış. Çüş. Şimdi bunu açalım. Bunu. Olmadı bunu. Bundan da pok gibi bir şey çıkacak. Aga defans çıksın, başka bir şey istemiyorum. Güzel bir stoper çıksın 95'lik. 96 yapalım. Nakit atayım. Oğlum defans çıksın dedim, tamam. Defans çıktı stoper. Oğlum niye 75'lik? Niye 75'lik?
Başka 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 başka. Ben iki tane aldım. En kötüsünü en sona saklayacağım. Olmadı bir Raphinha var, Raphinha. Bak bir şey veriyorum. Bari bu güzel çıksın. Oğlum niye? Uf, 79'luk. Bunda kaç tane varmış? Devam et. Çüş, buna da 150 tane varmış oğlum.
Ne yapıyorsun?
Ünlü takıyorum. Çüş.
Yerim bitti.
Abo.
Buraya bağlısın değil mi?
Evet.
Gel öpü beni ya.
Abi dişi getir.
Bıtıçı. Bıtıçı.
Gint Miura. Genta Miura. 99 tane kaldı. Oğlum bak fotoğrafları. Neyse. Neyse. Maça mı geçsek artık diyorum. Evet geçelim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 95'in altında oyuncum var mı? Yani 96'nın altında yok. Ya da kulübesine bakalım güzel oyuncular var mı? O, O, S S kanat S E H. Peki G? Bir dakika. Şuraya bakayım burada. S L A nerede? Olmaz. Asla olmaz. Van Dijk bile Ronaldo'dan yüksek, bok gibi. Başlarım Manuel Neuer'ine daha şimdi. Burada mis gibi Courtois var ya. Bak. Allah'ım inşallah 20 dakikalık videoyu kabul eder.
Hemen bir gösteriye girelim. Gösteri maçına girelim. Avrupa. İtalya Ligi. Milan. Avrupa. Danimarka. İspanya Ligi. Barcelona. Şimdi yedim seni Barcelona. La topu değiştirmeyi unuttum gene yerlerden. Ha, çok hızlı davranıyorum. Çünkü video bitecek 20 dakikalık videom. Utbanı. Neyse şimdi böyle kadro yapalım. Kadroyu hiç düzeltmeyeceğim çünkü hiç vaktimiz yok.
Bizi ekrandan takip edenlere bu buz gibi akşamda içinizi ısıtması umuduyla hoş geldiniz dileklerimizi iletiyoruz.
Allah, Türkçe spiker. Türk spiker.
Aramıza yeni katılanlar için söyleyelim.
Bak şimdi.
Saha birkaç saat önce kontrolden geçti. Kontrol sonucunda sahanın karşılaşma için yeterince güvenli olduğu kanısına varıldı.
Buraya ya, buraya at geri, buraya at. Sonra nane yediniz siz.
Saha görevlilerinin karları temizlemek ve şut! Muhteşem bir gol! Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Ağlamayın gezecek kapayınca kadar.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Üçüncü saniyede gol attım.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu. Evet, direkten goller bir başka oluyor.
Dedim gitti. Şaka yaptım. Ya kaleci tam elini ısıtırken atmışım.
Barcelona şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Savunma planları inanılmaz azimli.
Topu aldım.
Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Arkadaşlar. Türkçe spikerden daha fazla konuştum ben bu video. Valla Balde. Balde mi? Yok Balde anasını satayım.
Chukwueze. Milan tekrar
Oğlum ne yapıyorsun? Ağzına mıçtığımın dötü. Alexandro Balde.
Inigo Martinez. Pau Cubarsi.
Kubarsi.
Evet, erken gelen bir gol.
Şekeri Parara.
Evet, skor 1-0. İlerlemenin yolunu buldu.
Şerika Parara.
Rafael Leao.
Ah! Inigo Martinez.
Fermin. Lewandowski. Kurtulmayı başardı.
Betilindili Kante.
Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Chukwueze. Emerson Royal.
Bir saniyecik arkadaşlar.
Vites yükseltiyor.
Bir saniye. Bak. Arkadaşlar benim mahalle arkadaşım çağırdı. Eski mahalleden arkadaşım. Şimdi üst mahalleye taşındık. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yendim zaten adamı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya arkadaşlar istediğiniz bütün yorumları atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.